Hemen bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Ekranımıza dönüyoruz tekrar. Devlet Denetleme Kurulu aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? A. Cumhurbaşkanlığı, B. Başbakanlık, C. Adalet Bakanlığı, D. İçişleri Bakanlığı ve E. Danıştay. Arkadaşlar biz tahtaya yazmış olduğumuz bilgilerin en başına ne demiştik? Cumhurbaşkanlığına bağlı kurumlar demiştik. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği ile Devlet Denetleme Kurulu'nu anlatmıştık bu başlıkta. O zaman Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği ile Devlet Denetleme Kurulu Cumhurbaşkanlığına bağlı kurumlardır. O zaman sorumuzun cevabı çıkmış oldu. Hemen ekranımıza dönüyoruz arkadaşlar. Cevabımızı bulmaya çalışıyoruz. Ne soruyordu bize? Devlet Denetleme Kurulu aşağıdakilerden hangisine bağlıdır diye soruluyordu. Doğru cevabımız A seçeneği, Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kuruldur arkadaşlar. Yürürlüğe girmeye. Yürürlüğe girme. Değerli arkadaşlar, kanun metninin sonunda eğer bir yürürlük maddesi varsa, yürürlük maddesi varsa o zaman kanunlar o tarihte yürürlüğe girer. Yürürlüğe girer. Eğer kanun metninin sonunda bir yürürlük maddesi yoksa resmi gazetede yayımını izleyen günden başlayarak 45 gün sonra yürürlüğe girer. Yine bu dönemde 73 değişiklikleri, şu son ikisi arkadaşlar. İlk defa Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, kısa adıyla AİM kurulmuştur.
Evet arkadaşlar, şöyle ben bir... Evet arkadaşlar, hemen ekranımıza dönelim. Sonraki sorumuza bakalım. Yine temel hak ve özgürlük sorusu. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi siyasi haklar ve ödevlerden biridir? A. Sendika kurma. B. Türk vatandaşlığı. C. Konut hakkı. D. Ücretli adaletin sağlanması ve E. Toprak mülkiyeti. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim sorumuzda bizden siyasi hak ve ödevleri istiyor. Hemen arka planımızda vatandaşlık hakkı, seçme, seçilme ve siyasi faaliyetlerde bulunma hakkı, siyasi partilerle ilgili faaliyetler, kamu hizmetlerine girme, mal bildirimi, vatani hizmet hakkı ve ödevi, vergi ödevi, dilekçe hakkı, bilgi alma ve kamu denetçisine başvurma hakkı siyasi hak ve ödevler arasında. Şimdi tekrar ekrana döndüğümüz zaman tek tek incelemek istiyorum seçenekleri. Soruyu hatırlayalım. Bize ne soruyordu soruda? Hangisi siyasi haktır diye soruyordu. Sendika kurma hakkı sosyal ve ekonomik. Konut hakkı, ücretli adaletin sağlanması ve toprak mülkiyeti de sosyal ve ekonomik. Ama Türk vatandaşlığı yani vatandaşlık hakkı siyasi bir haktır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir arkadaşlar. Şöyle yapalım ki karışmasın arkadaşlar. Şimdi belediyelerin 3 tane organı var. Belediye başkanı, belediye meclisi ve belediye encümeni şeklinde. İkinci olarak arkadaşlar, bir bakanlıkta boşalma meydana gelirse en geç 15 gün içinde yerine yenisi seçilir. 3. Herhangi bir sebeple boşalan bakanlığa en geç 15 gün içinde atama yapılır.